Tansel hayırdır kardeşim, bu zombi ne iş? Ayıya saldırıyor.
Abi zombi ayıyı evcilleştirmiş mi? Terbiye mi ediyor, ne yapıyor anlamadım.
Hop lan, taklaya geleceğim.
Selim abi kaç.
Baka girdi.
Selim abi kaç.
Abi kaç.
Kaç abi kaç.
Taklaya geleceğim oğlum.
Kaç abi kaç. <laughs> Kaç.
Abi ne iş lan, bir anda saldırdı bize.
Abi canın ne kadar?
Abi %0.
Ciddi misin?
Abi açlıktan bitiyorum ama ben şu an. Eve girdim şu an Tansel.
Abi
Can havliyle attım abi kendime.
arkandayım abi. Bak bakalım buzdolabına.
Tansel ne yapacağız abi?
Abi buzdolabına baktın mı?
Oğlum ödüm koptu ya.
Bir şey yok.
Oğlum ayı içeri girdi.
<laughs> Ayı geldi abi kaç.
Ayı içeri girdi.
Abi kaç.
Ayı oğlu ayı.
Kaç <laughs> abi kapıyı kapat.
Ayı oğlu ayı. Abi kaç, gözünü seveyim.
Kaç kaç kapıya <laughs> geç abi geç bas.
Abi gözünü seveyim. Bu neydi ya? Şu garaj kapısını açalım.
<laughs>
Belki bir akü falan buluruz. Bir şey buluruz Tansel.
Abi aküyü bulsak ne yapacağız? Araba mı var?
Abi ödüm. Bir dakika ya. Ödüm pohuma karıştı. Bir dakika <laughs> dur. Evet abi bir tane tişört buldum Tansel.
Su var abi.
Tamam mıyız abi?
Bir dakika abi şuradan ben şeyi açayım. Buzdolabına bakıyorum. Bir şey yok.
Oğlum daha bir dakika bir takla bir ya. Oyuna da yeni girdik ya. Şuraya bak.
Ya abi. <laughs>
<laughs> Evet şimdi.
İzliyorduk, ne oldu bir anda bize kızdı mı, ne yaptı o ya?
Ne bileyim abi, zombi vuruyor bize dalıyor anasını satayım yani.
Hiç. Zombi veriyor gaz. Abi burada geziyor. Oo, kaç kaç kaç.
Gel gel gel. Gel abi gel, arkadan çık. Tel örgüler var, geçemez.
Çıktım abi.
Bu arada şu stickleri bir toplayalım. Bu stickleri de alabiliyoruz.
Sen neredesin abi yalnız ben seni kaybettim şu an.
Abi hemen arkanda bir tane benzin istasyonu var. Buradan şey alacağım Tansel.
Ben...
Hop ne iş? Abi bu arada biz sunumu yapmayı unuttuk. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
<laughs>
H1Z1 oynuyoruz Tansel'le birlikte oyun günlüğünden.
Aynen abi.
Yani abi ne yapalım yani, bir anda böyle üzerimize saldırınca hopladık.
<laughs> Yani.
Evet Tansel'cim. Neredesin abi?
Abi benzinliğin oradayım.
Abi ben de şu an binanın içerisindeyim. Sağa sola bakıyorum.
Ben benzinliğin içine girdim abi.
Hop.
Hah seni gördüm, arkandayım abi. Yağmalanacak bir şey var mı? Alalım abi şöyle.
Abi ben şöyle içeri doğru bir giriş yapacağım. Bakayım abi.
Ben de şu hurda arabaları araştırayım abi.
Tamam, çok güzel.
Orada şurada bir keko var. Görmesin beni.
Şu dolaba bir bakacağım. Var mı bir şey? Yok, henüz bir şey yok abi.
Hey.
Do you have a spare knife or anything?
Hello, we have nothing.
Tamam ya, siz adamı hasta etmeyin bak, dalarım size.
We have nothing.
Okay.
İki tane Anadolu psikopatı var burada.
<laughs> Aynen abi.
Değil mi Tansel?
Uzasın gitsin.
Aynen ya.
Bir şey yok zaten buralarda. Sinirimiz bozuk. Lootlar boş çıkıyor.
<laughs>
Ayılar saldırıyor.
Tansel burada öyle ümit ediyorum ki bir tane akü bulabiliriz.
Sen neredesin abi? Ha, gördüm. Yok, sen misin şu?
Şu an ben tamirhanedeyim.
Ben benzinliğin karşısındaki benzinlikteyim. İki tane benzinlik var. Burada acaba LPG <laughs> falan var.
<laughs>
Gaz için buradan. Evet, şuraya gelelim bakalım. Lootlanacak bir şey var mı? Evet, şurada bir masa buldum. Arayalım bakalım masayı. Evet, boş. Selim abi ne yapacağız?
Bu arada ben yapayım abi.
Hiçbir şey çıkmıyor ya.
Aynen ya. Çöp kutusu da boş.
Çöp bile boş.
Aynen.
Dosya dolaplarına baktım, onlar da boş. Ayna mı bu bu arada? Ayna ama göstermiyor.
Tansel bu arada benim enerji sıfıra düşmüş. Ben şuralardan bir yerden abi böğürtlen bulmam lazım.
Abi sen bir böğürtlen bul, biz sonra bir seninle bir buluşalım. Bu arada şu sen misin? Seni gördüm sanırım.
Benim üzerimde yiyecek hiçbir şey yok mu ya? Kömür var, şey var.
Efendim abi? Ayı var. Uuu. Gene ayı var. Uzaktan gideyim ben. Ayının ağzında bir şey var. Bir şey almış yiyor herhalde ya. Selim abi zombi geliyor.
Hop ne iş?
Selim abi zombi geliyor.
Aynen kaçacağım abi.
Kaç abi kaç.
Bir dakika abi, bir tane barınak buldum sanki.
Geldim abi. Bizim böğürtlene ihtiyacımız var yalnız. Benim de enerji azalıyor. Evet.
Tansel araç buldum abi.
Gidiyor mu abi?
Abi gitmiyor ama dur bakayım bir. Niye eksik?
Neye eksik abi?
Her şeyi eksik abi.
<laughs>
Tansel buna biz bir şeyler yapabiliriz ama ha.
Bakalım abi be.
Bak burada tamirhane falan vardı.
Evet, hiçbir alt yok.
Evet, boost lazım. Akü lazım.
Akü lazım. Branch. Yukarıda bir şey var mı? Geleyim mi abi? Yok.
Yok henüz bir şey yok Tansel.
Bizim biraz böğürtlen bulup hayatta kalmamız lazım yalnız abi.
Abi benim %0. O bitmişim ben ya. Ulan hala araba peşindeyim ha.
Abi aman dikkat et.
Bir kıçımızı kurtaralım abi.
Sağlığın kaç abi?
Sağlık %23.
Abi sen gitmişsin.
Aynen bittim ya.
Böğürtlen de yok burada. Bu nasıl yer ya?
Yemedi abi. <laughs> Burada bir tane şey var da.
Ne oldu abi?
Shelter var.
Şifreyi mi denedin?
Şifreyi <laughs> denedim, yemedi abi.
<laughs>
Oo abi Birdland cennetine düştüm. Hemen koparalım abi şunları.
Neredesin abi sen?
Yolun karşısında aşağı indim.
Köprü gibi bir yer var orada mı abi? Ben de bir köprü buldum.
Köprüye gelmeden.
Şunları alayım ben de. Bunlar ne abi?
Toparla kardeşim toparla, bir dakika şunları ben bir yiyeyim.
Evet, ben de buldum biraz. Ben de bir yandan. Şunlar da
Ye abi. Gözünü seveyim, açlıktan öleceğiz ya. Yani böğürtlen derdine düştük.
bir şey gidiyor şurada, ne acaba?
Aynen şöyle bir toparlayalım.
Kurbağa gibi bir şey sanki.
Şunları bir yemem lazım.
Ben %19 yaptım da yetmez.
Ver gazı, ver gazı, ver gazı.
Evet, başka da böğürtlen yok. Şu köprünün oraya çıkalım abi.
Tansel burası benim bulunduğum yeri bulabilirsen böğürtlen kaynıyor abi burada.
Ben hala bizim şeyin oradayım abi. Arabanın oradayım.
Yalnız susuzluk bastırdı, bir saniye şunu bir içeyim. İç kardeşim.
İç bakalım abi.
Tamam, bunu hallettik.
Şuralara bakalım.
Hemen şöyle bir bakalım.
Ben seni kaybettim abi. Bizim köprünün orada falan bir buluşmamız lazım. Ya da eski arabanın orada.
Bu arada Tansel, bulduğumuz tişörtlerden şey yapabiliyoruz. Çanta yapabiliyoruz.
Öyle mi? Güzel.
Aynen, çanta niyetini kullanabiliyoruz kardeşim.
Güzelmiş o.
Aklında bulunsun.
Tamamdır abi. Sırtımıza bağlarız.
Aynen.
Ekstradan yükü atıveririz içine.
Yalnız abi benim sağlık bayağı bir yerlerde ya.
Abi aç kalınca.
Şöyle bir unpack.
Ben şuralara doğru gidip biraz loot bakayım. Bakalım neler bulacağım. Ben o deminki yoldayım abi. Beni ararsan orada bulursun. Benzinliklerin orada.
Tamam abi.
Burada bir araba buldum. Bakalım. Hurdaymış. İçine bakıverelim yine de.
Şunları ben hüpleteceğim abi.
Hiçbir şey yok.
Hop niş.
Burada bir tamirhane buldum abi.
Evet.
Bakıyorum. Hurdaların içine bakıyorum.
Var mı içeride bir şey?
Bakıyorum. Hurdalara bakıyorum şu anda.
Bak abi.
Boş. Başka ne var? Buna hiç bakılmıyor mu ya? Aklıma şey geldi abi. Bir oyun vardı ya böyle araba tamir ediyordun. Neydi o? Car Mechanic miydi neydi?
Aynen. <laughs>
Aynı oradaki gibi. Şuradan bakalım. Bir şey yok. Bu nasıl tamirhane ya? Yazar kasa var, o da boş.
Ya muhtemelen lootlamışlardır ya onları.
Değil mi abi?
Bu arada bende bir tane dürbün var ha. Aklında bulunsun.
Hadi ya.
Aynen. <laughs> Ne işe yarayacaksa.
<laughs> Ufak tefek bir şeylerimiz var ama topladığın zaman bir şey etmiyor.
Aynen. Yani hayatta kalmamız için çok daha ciddi elementlere ihtiyacımız var.
Aynen. <laughs> Evet. Şu dolaplara bakıyorum. Ya buzdolabı başında hiçbir şey yok ya.
Gerçi son güncellemeden sonra biraz daha yükseldi o loot olayı.
Evet abi öyleymiş.
Hiç yoktu ilk girdiğimizde, değil mi?
Daha kötü. Evet abi.
Aynen.
Just fix it. Auto repair diyor. Hani neyi tamir edeceğiz?
Oo Tansel konserve buldum abi.
Harbi mi? Bir ye bakalım ne kadar arttırıyor abi.
Aynen. Ne iş ya? Dur bakayım ya.
Ben karavan buldum bir tane. Çöpten bakalım bir yemek memek bulacağız mı? Yok. Karavana bakıyoruz. Aha bir şişe var. Kırık şişe. Onu aslında silah olarak kullanabilmek lazım. Ama olmuyormuş. Nerede kaldı ki bakmadığımız başka burada? Talan ettik de hiçbir şey çıkmadı ya bana. Şu hurda araçlara bakayım tekrardan.
Evet abi. Şu an bir tane konserveyi götürüyorum.
Afiyet olsun abi.
%55 oldu. Çok güzel.
Oo iyiymiş. Benim %7 bu arada. Ben de birazdan carta çekeceğim. O yüzden Bird'den avına çıkmam lazım.
Evet şu dolabı bir Var mı bir şey? Hop. Hiçbir şey yok abi. Bomboş.
Aha böldüm, buldum Bird'den.
Tansel tam takır kuru bakır abi. Hop. Bir tane daha buldum. Senin açlık durumun nasıl?
%6 abi benimki.
Vereyim mi sana? Gel.
Valla şeye gelebilirsen iyi olur abi.
Gel abi gel. Bunu sen ye bak. Çok düşünceli bir adamım ben Tansel.
Dur abi şunları hemen bir yiyeyim. Evet.
<laughs> Aynen.
Yemeğimi bile buldu getirdi işte Selim abi.
Abi şöyle atıyorum sana hemen.
Neredesin abi sen?
Bu sen değil miydin ya? Ulan herife senin <laughs> yemeğini atıyordum az kalsın.
Aman abi aman.
Abi ne yapayım? Kafanızda kasket var.
<laughs>
Neredesin sen? Ben benzin istasyonundayım.
Ben de benzin istasyonundayım abi. Tam oradayım. Şu mu abi bir saniye. Evet. Arkandayım abi. Heh.
Bu sen misin abi?
Benim abi beğenemedin.
Ben <laughs> yok.
<laughs>
Sırtında çanta gördüm sanki ben senin.
Var mı şu an bir şey?
Yok abi. Şöyle bir atalım. Ne iş ben adamı konserve ararken abi. Adam çantayı hüpletmiş abi bizden şey yok.
Nereye atacaksın abi onu sen?
Hemen önünde abi. Bak burada.
Heh tamam gördüm.
İyi abi onu.
Yiyorum abi. Ne diyor? Ah şey yokmuş.
Taklacı ne haber?
Bunun için yer yokmuş. Şunu da yiyeyim.
Bir tane bir şey at ya.
Tamam attım zaten.
Yalnız bizim backpack yapmamız lazım ha.
Evet abi çünkü gördüğün gibi hiçbir şey yetmiyor. Oo %37 oldu.
Kanser silah buldum abi.
Ne buldun abi?
Abi.
Neredesin abi?
Of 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 of. Şöyle bir bakalım hemen. Nerede abi silahımız? Şöyle bunu alalım.
Abi şekilsin.
Kanser mermim de var abi.
Valla. Bir sık da görelim.
İndiririm ben. Sıkayım mı abi sana? <laughs> Bak şimdi bak.
<laughs> Aman abi.
Yalnız mermiyi harcamayayım. Bir tane sıkayım.
Bir tane sık abi.
Gördün mü abi?
Sıktın mı?
Aynen aynen sıktım.
Ses gelmedi mi sana?
Yok abi, ben sesi bayağı bir kıstıydım.
Senin sesler bayağı bir kısık o zaman.
Evet.
Evet, silahımız var Tansel, artık sırtımız yere gelmez abi.
İnşallah. <laughs> İki zombi sıkacağız inşallah birazdan. Abi bu evde yalnız şey falan vardı ya.
Aynen. O helmet buldum abi.
Ayı mayı vardı burada.
Senin helmet'ın var da bizim olmaz mı kardeşim?
Oo bakayım abi.
Kırmızı hem de. Neredesin?
Yatak odasındayım abi.
<laughs>
Dur bakayım. Oho. <laughs>
Aynen. Abi artık sıkıntı yok.
Şekil olmuşsun abi.
Aynen. Tek olayımız abicim ne olacak biliyor musun?
Sony televizyon var abi, gel bak bak.
Aynen değil mi? Kendi markalarını koymuşlar hemen.
Aynen öyle.
Takliciler. Evet şöyle bir gidelim. Tansel şöyle bir ilerleyeceğiz abi. Bir tane Tansel araç var abi ileride.
Tamam abi, buradaki evlere bakalım biraz daha. Bakalım abi.
Gördün mü? Jeep var.
Gördüm. Abi o çalışmıyordur.
Yapıştır kardeşim.
Bir şey eksiktir ya.
Ya muhtemelen çalışmıyordur. Zaten bize çalışan aracı vermezler ki.
Bir de çalışan gelir mi Allah aşkına?
Bin abi.
Bindim abi.
Neye ihtiyacı varmış bunun?
Binmiyor.
Abi yine bunun bak bir şeyleri var. Spark plugs. Bir de battery.
Bir akü lazım.
Ha,
Spark ne abi onu bilmiyorum.
ateşleme mekanizması mı acaba?
Onları bulursak bu aracı hareket ettireceğiz ama bir bakalım şu eve ya.
Aynen. En azından bir araç bulduk abi.
Evet. Demek ki ne hiçbir şey yoktu. Ben şu an tüm dolapları bir arıyorum bakalım.
Hiç.
Ne, o kadar dolaptan hiçbir şey çıkmadı ya. Yuh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar loot işi işkence gibi, hiçbir şey yok yani. O kadar uğraşıyorsunuz.
Aynen. Bu arada benim bıçak gitti.
Geziyorsunuz. Hiçbir şey çıkmıyor. Ben burada bir çamaşır makinesi gördüm eski. Ama bir şey yok. Şuraya bakıyorum. Burada bir şey yok.
Tansel şimdi garajları olan evler oluyor.
Evet abi.
Garajlarda şeyler çıkıyor abi. Bu araçlar için bak mesela şu karşıda var. İşte gerekli envanterler falan çıkıyor abi.
Gördüm abi. Yanına geliyorum.
Açabiliyor muyuz burayı? Yok. İçeriden gireceğiz.
Bu arada şunu da söyleyelim.
Yapıştır.
Oyunun TPS modu da var. Ama o her serverda açık değil. Bazı serverlar sadece FPS'de oynatıyor.
Aynen.
Burada da öyle.
Tansel akü buldum abi.
Valla.
Vallahi buldum.
Neredesin abi sen?
Gel abi benim yerim yok bunun için.
Dur abi seni görmem. Ben o evin dışındayım. O senin dediğin evin dışındayım. Kahverengi bir ev değil mi?
Aynen.
Bu garajı nasıl açacağız? Garaja geldim ben. Dur içeriden geliyorum abi.
Evin içinden giriliyor Tansel. Bu arada çekiç var bir tane.
Garaja geldim.
Tamir. Abi şu karşıdaki aküyü kap sana zahmet.
Şu mu? Oo.
Aynen. Yapıştır kardeşim.
Buna yer yok diyor. Bir dakika. Şu şeyi yiyeyim o zaman.
Sen bir şeyler at abi.
Evet Tansel bayağı bir girdi.
Oo, aküyü aldım abi.
Tansel burada bir tane çekiç var. Bunu da alabilirsin. Aracın kaputunun üzerinde abi.
Dur abi, şimdi ona gerek yok. Bir dakika. Şu araçtan başka bir şey bulabilir miyiz ya? Geç sen bakmışsındır elbette ama.
Aynen aynen. Yok abi araçta bir şey yok.
Yok. En azından aküyü bulduk abi.
Aynen. Gel bakalım ne olacak. Aküyü takalım mı hemen yoksa takmayalım değil mi? Elinde mesela.
Şimdi biz onu takacağız. Keko'nun biri alacak gidecek ki burada başka adamlar da var abi.
Aynen.
Bizim tüm parçaları hazırladığımızda takmamız gerek.
Aynen. Bu arada ne iş lan? Oyun kilitlendi. Evet az önce arkadaşlar oyun bir kilitlendi abi.
Evet.
Tekrar geri geldik. Ara sıra serverda bu tarz sıkıntılar olabiliyor. Tansel sen şeyi aldın mı abi?
Aküyü aldım abi. Akü bende.
Akü sendeyse abi tek bir tane parça kaldı aracı çalıştırmamız için Tansel.
Ona da bir bakalım abi hemen şöyle ben evlerden bakayım.
Aynen ben de bakacağım.
Lan çık. Allah Allah dur.
Gerçi evlerden bulabilecek miyiz abi onu? Tamirhanede falan.
Tamirhanede yoktu abi hiçbir şey.
Yani araç... Oo bir dakika abi buldum galiba. Bir saniye dur bakayım. Hop.
Hadi bul abi onu. Bul da şu arabaya binip öyle bitirelim.
Aynen. Şöyle bir açacağım abi. Evet dolapları arıyorum bakalım ne çıkacak.
Ben de bir yandan dolaplara falan bakıyorum. Kaydırak buldum bu arada. Bu da böğürtlen var. Şu böğürtlenleri ağzıma atayım ben.
Tansel garajda evlere gireceğiz abi.
Çünkü
Yani olayımız o.
ben şurada birkaç tane hurda araç gördüm abi. Belki şansımıza bir ihtimal.
Tamam. Belki. Yani araçlardan şu ana kadar bir şey çıktığını pek görmedik ama.
Evet, maalesef göremedik ama belki bir şey çıkar. Bakıyorum, boş. Şuna bakalım. Bunun arkasında varil falan da var.
Evet burası bayağı güzelmiş ya.
Haydi koçum, haydi koçum. Efendim abi?
Burası bayağı güzelmiş diyorum yani şey olarak.
Semt olarak.
Loot olayı. Hop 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 hop. Bir dakika. <laughs> Ya ne zombi adamsın hemen saldırıyorsun ya. Evet iğrenç bir espriydi tamam.
<laughs>
<laughs> Kapıyı suratına kapattım abi zombinin.
Çöplere de bakalım. Yok. Hiçbir şey bulamadık abi ya. Çok nadir yani.
Aynen.
Benim enerji bu arada bitti bitecek.
Evet bu arada ben pencereden kaçmaya çalışıyorum Tansel.
Zombi mi kovalıyor abi?
Aynen ya peşime bir tane zombi takıldı abi. Şimdi şöyle bir ilerleyeceğim. Abi o aracı çalıştıracağız ya Tansel.
Oo, tam karşıda zombi var. Seni gördüm abi.
Aracı alacağız abi sıkıntı yok.
Deli gibi kaçıyorsun.
Aynen. <laughs>
<laughs> Tabanı yağlamışsın.
Evet burada boş bir kulübe.
Suya da ihtiyacımız var yalnız.
Şöyle içeri doğru bir gireyim abi.
Evet, ben bayağı bir böğürtlen buldum burada.
Burası. Biz buraya bir dakika ya girmiş miydik? Tabii ya girmiştik. Şöyle bir bakalım. Bunu da lootlamıştık. Hop ne iş lan, kırıldı.
Ne kırıldı abi?
Evet, wood plankleri bu kasaları kırarak alabiliyoruz Tansel.
O da iyiymiş.
Aynen.
Wood stickleri şeyden topluyorduk değil mi abi? Direkt ormandan topluyoruz stickleri.
Aynen. Hı hı.
Evet, ben enerji %18 yaptım. Azıcık daha idare eder bir 2-3 dakika daha.
Tansel bu aracı tak bakayım abi, belki çalıştırırız ya.
Takayım mı abi aküyü? <laughs> Vurdururuz vurdururuz bir şekilde.
<laughs> Aynen.
Abi gitmiş. Diğer parçalar gitmiş.
Nasıl gitmiş ya?
Gitmiş vallahi.
İn bakayım abi be.
İniyorum. Bak abi be.
Ulan çalmış mı taklacının biri ya?
Gitmiş değil mi?
Yapma be. Ya bizim onları almamız lazımdı Tansel ya.
Ya. Ne bilelim abi, yeniyiz daha ya.
Vallahi ya.
Neyse artık.
Neyse abi, başka bahara kaldı araç şekli.
Aynen öyle. Araç sevdası başka bağda kaldı.
<laughs> Aynen. Evet Tansel, ne yapalım? Dilersen videomuzu noktalayalım burada.
Tamam abi.
Evet arkadaşlar, H1Z1 serimize kaldığımız yerden buradan devam edeceğiz. Bakalım başımıza neler gelecek hep beraber göreceğiz. Şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Arkadan zombi geliyor.
Hop bir dakika dur, ne iş?
<laughs> Dur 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 dur.
Abi. <laughs> Kaçalım abi. Kaçarken bitirelim.
Son repliği ben söyleyeyim. Hoşça kalın, oyunsuz kalmayın.
Aynen abi. Hoşça kalın. <laughs>